Evet. Şimdi tabii her çeşit çiçek, bitki veya ot tedavi amaçlı kullanılabilir mi diye sormak gerekiyor ve bunların bilinçsizce hazırlanması, yani bilmeden bazı karışımların hazırlanmış olması ve bunların vücuda uygulanması yarardan çok zarar da getirebilir mi?
Evet. Evet. Getirir tabii. Her bitkinin, her aromatik yağın belki aktif olarak bir aromaterapist olarak aktif olarak kullandığımız 20-30 yağ var ve yüzlerce yağın içerisinden bunların hepsi ciddi hassasiyet bir kere uyandırır. O yüzden bir ara baz yağ ile kullanmanız gerekir ama dengelemek gerekir.
Bir nevi dengelemek gerekiyor galiba, değil mi?
Gücünü ve şiddetini yavaşlatmak ve yumuşatmak gerekir. Ama birbirine karıştıracağınız yağları da iyi tanımanız gerekir. Başım ağrıyor, o zaman hemen lavanta yağını boca edelim demek çok doğru değil. Lavanta veya bazı mesela tea tree gibi çay ağacı diye çeviriyorlar şimdi.
Hı hı, evet.
Belki cilde direkt uygulanabilir ama masum olduklarını göstermez.
Hı.
Ne olursa olsun aromatik yağların birer kimyasal potansiyel, dinamik potansiyeller olduğunu unutmamamız gerekir. Bunları kullanırken hele bir araya getirdiğimizde daha da dinamik hale gelip kişiye faydadan ziyade zarar da getirebilirler.
Doğru. Aslında evet, yani yarattıkları etkileşim de çok önemli değil mi? Hangi bitkileri ne miktarda kullandığımız burada galiba çok çok profesyonel bir çalışmayı getiriyor beraberinde.
Çok önemli. Çok önemli.
Yani bilmeden hazırlamak galiba zararlı.
Haklısınız. Kesinlikle seçtiğiniz yağlar, ne için seçtiğiniz, kullandığınız dozaj, nasıl uyguladığınız bilinçli yapılması gerekiyor ve şu an için tabii ki çok aromatik yağlara erişimimiz kolay ama çok dikkat etmemiz gerektiğini hatırlatmak isterim.
Çok bilinçli yapılması gereken bir terapi. Hı hı. Evet. Peki aromaterapinin uygulanmasının sakıncalı olduğu durumlar var mı?
Sakıncalı olduğu durumlar var. Bir hamileliğin ilk 3 ayında sakıncalıdır ama devam eden süreçte sadece birkaç yağ kullanabilirsiniz. Çünkü bazı yağlar rahim kasılmaları sağlayabileceği için iyi sonuçlar vermez. Bazı yağlar epilepsiyi teşvik eder, bazı yağlar tansiyonu fırlatır, bazı yağlar tansiyonu çok ani düşürür, bazı yağlar ciltte kızarıklık meydana getirebilir. Çok dikkat etmek gerekir. Ay aman şeker hastalığına dikkat, kalp hastalığına dikkat, damar hastalıklarına dikkat. Aromatik öz yağlar misler gibi kokabilir ama potansiyel tehlike de oluşturabilirler.
Evet, sandığımızdan aslında çok daha önemli bu bitkilerin sırrını bilmek, değil mi?
Önemli.
Neyin neyle birlikte uygulanabileceğini ve yani kimlere uygulanabileceğini bilmek çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki bu tür bilgileri nereden elde etmek daha sağlıklı olur? Yani bu tür reçetelerin kitaplardan mı öğrenilmesi lazım yoksa uzmanlara mı danışılması lazım?
Uzmanlara danışmak harika bir şey. Ve uzmanlara danışırken lütfen uzmanların eğitimi de sorgulanmak kaydıyla danışmak çok güzel bir şey.
Doğru.
Kitaplar, aromaterapi üzerine kitaplar ne yazık ki çok kısıtlı dilimizde.
Ancak yabancı kaynaklar var. Dili olanlar yabancı kaynakları mutlaka değerlendirsinler. Ancak Türkiye'de yine değerli hocalarımızın bazı bitkilerle ilgili temel kitapları var ve onlardan çok faydalanabilir ilgililer. Ama okumak, okumak, fizyoloji, anatomi, öğrenmek, bilmek, hakikaten dikkatli davranmak çok önemli.
Evet.
Karşınızdaki kişiye saygınızdan ve ona vermeye çalıştığınız belki destekten, şifadan ama kendiniz açınızdan da çok önemli.
Evet. Peki efendim, çok teşekkürler geldiğiniz için ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, binlerce yıldır farklı kültürlerde farklı araçlar kullanılarak yapılan masajın